Selam, ben Erdinç. Bu videoda size güncel ödeme yapan bir link kısaltma sitesini göstereceğim. Bilen vardır, bilmeyen vardır bu siteyi. Site adı Pubiza. Kayıt olma linki alt kısmı bıraktım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Siteye kayıt olduğunuz an Papara veya PayPal ödeme yöntemini giriniz. Ben Papara'yı tercih ettim. Ödeme yönteminde şöyle ekleniyor, hemen göstereyim. Hesabıma tıklayarak cüzdan bölümünden ödeme yönteminizi ekleyin. Ondan sonra linklerinizi kısaltmaya başlayabilirsiniz. Link de şuradan kısaltılıyor. Hemen göstereyim. Panel bölümüne girerek oradan kısaltın. Ödeme şöyle oluyor. Her ayın sonu kazanç cüzdanınıza yansıtılır ve her ayın 7'sinde ödeme yapılır. Ama ödeme minimum miktarı 20 TL'dir. Eğer kazancınız minimum ödeme tutarını geçtiyse ödeme yöntemini eklediğiniz yöntemle otomatik olarak size gönderilir. Ödeme kanıtını şöyle göstereyim size. Ben Papara ödeme yöntemini seçtiğim için hemen şurada. Evet arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Papara'ya kayıt olmadıysanız Papara kayıt linki de aşağı.